Bastım ha.
Başında konuşmuş herhalde.
Çekiyor değil mi şimdi? Bak bakayım.
Evet. Çekiyor herhalde. Çekiyor.
Boşa söylemeyin.
Sana yüreğimi, aşkımı verdim. Sarılıp öperdim, sevgilim derdim. Nankör olduğunu fark edemedim. Kimseler kalmasın, ben kaldım işte. Siyah saçlarını eller mi saracak, kara gözlerine eller mi bakacak, kararsız vururum seni saracak. Kimseler kalmasın, ben kaldım işte. Birikmiş duygumla alayımı ettim. Beni el aleme bak rezil ettin. Hayat zor güzelim, sen göreceksin. Kimseler kalmasın, ben kaldım işte. Siyah saçlarını eller mi saracak, kara gözlerine eller mi bakacak, kararsız vurup seni saracak. Kimseler kalmasın, ben kaldım işte.